Bir zamanlar herkes uykuya daldığında odasındaki gölgelerle konuşabilen küçük bir çocuk varmış. Gölgeler ona kimsenin bilmediği sırlar fısıldarmış. Ama o gece gölgeler hiç konuşmamış. Çocuk şaşırmış. "Ne oldu? Neden sessizsiniz?" diye sormuş. Bir süre sonra odanın köşesindeki en büyük gölge titreyerek cevap vermiş. "Bu gece biri seni izliyor ve biz onu göremiyoruz." Çocuk yavaşça arkasına dönmüş ama odada kimse yokmuş. Tam yataktan kalkacakken camdaki yansımasını fark etmiş. Yansıması ona gülümsemiyormuş ama çocuk gülümsemiyordu. Korkuyla geri adım atmış. Yansıma ise cama doğru eğilip fısıldamış. "Gölgelerin seni uyardığını biliyordum." O an tüm gölgeler cama doğru koşup çocuğun yansımasını karanlıkta yok etmiş. O günden sonra hiçbir gölge bir daha konuşmamış. Ama çocuk her gece yatağa girerken camdan hafif bir tıkırtı duyarmış. Sanki biri geri dönmek için sabırsızlanıyormuş.